Senin annen beğeniyor mu yemeklerini?
Mutfağa girmiyor ki ben varken.
Hadi canım.
Giremiyor ki.
Niye?
Ben mutfağa kimseyi almam.
Şimdiden yoruldum.
Yoruldun mu?
Evet.
Daha dur, sen final turuna geçmedin.
Ben yaparım şef.
Bir yarışmacılar var, aramızda kalsın.
Oo.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Gözüm yaşardı.
Böyle bir şey yok.
Gözüm yaşardı şef.
Ne yemekler yapıyorlar böyle?
En sevdiğim. En sevdiğim.
Kaç dakika kızar içli köfte?
7.
7. Ümmühan, içli köfte kaç dakika kızarır?
Yani yüksek ateşteyse eğer 3 dakika yeter.
3 dakika. Kaç dakika kızar içli köfte?
5 dakikada olur.
3 diyen var, 5 diyen var, 7 diyen var. Bakalım hangisi doğru çıkacak.
Hangimiz tutturursak.
Bakalım hangisi doğru çıkacak. İçli köftenin inceliği çok önemli. İçli köftenin hem dışı ince olacak ama hem de çatlamayacak. Onu yapmak için yapmanız gereken birkaç olay var. İyi yoğurmak bunlardan biri.
İyi yoğurmak, açarken çok zedelememek, bir yerini ince açıp diğer tarafını normal tutmamak, kapatırken elimizle çok fazla baskı uygulamamak.
Abi açık açık diğer yarışmacılara tüyo veriyor.
Ya kimse dinliyor mu sanki? Dinliyor musun ne dediğini?
Ama duyuyorum da anlamıyorum.
Tüyo mu veriyorsun?
Yani verebilirim ama onların tüyoya ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bence biliyorlardır.
Do you speak Turkish?
Yani içli köfte yapmayı bilmeyen de buraya gelmesin bence.
Buna niye iç Antep fıstığı koymuşlar sence?
Efendim şefim?
Niye iç Antep?
İçine kullandım ben.
İçine?
Evet.
Allah Allah.
İç harcına kullandım. Evet. Fıstık, ceviz kullandım.
Antep fıstığı mı kullanıyormuş içine?
Bak bak bak.
İkisinden biri normalde ama ben sizin için
Gören var ya.
Antep fıstığı içine kullanmış.
biraz bonkör davrandım.
Sen de içine kullanmışsın.
İçi ama.
İçine kullanmışsın. Dövmelerine bakayım.
Daha sakin.
Size mesaj yazmış.
Oo, bana mı yazdın?
Evet.
Yemin et.
Buradan gidince yaptırdım.
Daha sakin diye dövme mi yaptırdın ya?
Evet şef.
Size de Mehmet Şef'e yaptırdım diyor.
Çok şaşırdım. Ben sinirli miyim ki?
Yok canım, ne alakası var?
Arkadaşlar içli köfteyi de yapamayan ne bileyim.
Yani, değil mi şef?
Arancini hiç yaptı mı Elif?
Ne?
Arancini.
Arancini bilirler ama bir sor bakalım.
Arancini.
Evet.
Yok, içli köfteyi
Bir kere okulda.
Bir kere
Bak
biliyor.
yaptı.
arancini'yi biliyor.
Bir kere yaptı.
Şef benimki biraz
İçli köfteyi de bir kere yapmış.
Arancini ile içli köfteyi ikisini de birer kez yapmış olmasına ne düşünüyorsun?
Acaba karış.
Çok ayıp. İçli köfteyi daha fazla yapmamız gerekir.
Ümmü sen yaptın mı arancini?
Yaptım şef.
Tabii ki.
Songül?
benim ne o şefim?
Arancini yaptı mı?
Valla şef yazdım, onu yapmadım ama. Onu yapmadım.
Ne yapıyorsun ya? Böyle içli köfte olur mu?
Şef bir küçük yapacağım.
Sen nasıl Diyarbakırlısın Allah aşkına?
Şef büyük mü yapayım?
Abi bunu mu yaptırdın?
Yeni dövmemi beğendiniz mi?
Çok beğendim abi.
Ha? Bundan sonra böyle dolaşacağım.
Başıma iş açtın oraya dövme yaptırarak.
Ha? Bundan sonra böyle dolaşacağım ben. Mehmet Şef her bağırdığında böyle gezeceğim.
Bana şu an ateş bastı.
Bak.
Nerede içli köfte? Hani?
Yapıyorum şef, deniyorum.
Bak senin ben Diyarbakır'a falan almazlar kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Bu içli köfte mi?
Ya şef biz yapıyoruz da biz haşlama yapıyoruz, dinlendiriyoruz.
Abi tamam sakin olayım da şuna bir bakar mısın ya?
Ya şef rezil olduk ya.
Bak abi bak. Rezil oldun tabii.
Yemin ediyorum.
Sen Diyarbakırlısın ya.
Bir daha içli köfte yemeyeceğim.
Şef yumurta gibi yapamayacağım şimdi.
Arkadaşlar topaç ne demek topaç?
Bu işte.
Topaç bu mu? Hani böyle elips mi derler abi? Bu topaçı nasıl tarif edeceğiz biz ya?
Elips yumurta gibi.
Oval mi?
Elips, elips.
Bu topaç mı?
Bu topaç böyle bir topaç olmaz.
Bir döndürsen onu.
Sen çocukluğun, sen yaşın tutmaz zaten o topaç için.
40 yaşındayım şefim ben.
40'a da tutmaz. Tutması lazım sahi.
Şey diyorsunuz şu.
Ya içli köftenin
Ya bir tarafı sivri, diğer tarafı sivridir, ortası topludur.
şeklini anlattığımıza inanamıyorum ya.
Arkadaşlar içli köftenin bu ülkede zaten bir tane şekli var. Ha, diğerleri var o haşlama maşlama da bizim istediğimiz
Allah'ım ya Rabbim ya. İyi çiğ köfte vermedik. Onu nasıl anlatacaktık?
Ya limon,
ezilir.
<laughs> Sonra son şekli ya.
ben şefim, ben limon gibi diyorum.
Evet evet bu model.
Limon gibi ha, limon gibi de güzel bak.
Tamam. İşte şefim.
Bu model.
Adam ha.
Arkadaşlar çıkarın bu yemeği. Şakası yok.
Şef bir yuvarlak iki elips <laughs> olur mu?
O rengi çok aradın mı?
Hangi renk?
Kızarttığın rengi.
Onları aceleden baştan attım gene en azından bir tabak çıksın diye.
Şefim Elif sanki biraz vazgeçti gibi duruyor ya.
Evet ya, Elif'in morali bozuldu.
Değil mi? Biraz yemek açıklayınca morali çok bozdu.
Yok değil ama.
Elif sakin ol.
Lezzetten yürüsek.
Sakin ol Elif.
Olur olur. Lezzetten yürü.
Sen haşlamıyor musun?
Hayır kızartacağım şef.
Yağda haşla, yağda.
5 dakika. Son 5 dakika.
Ya şef, rezil olduk ya.
Nereye?
Ya niye rezil olacaksın ya?
Diyarbakır'a.
Sen rezil olduysan Elif ne yapsın?
Hiç.
Bir şey olmaz şef ya, ben gastronomiden devam.
Arkadaşlar bir kişi yapsa yetiyor bu arada. Şartları çok zorlamayabiliriz.
İnşallah şu an dakika biter ve benim en azından tabağım çıkar.
Benim tabağım çıkar.
Bir tabak seçtiniz mi?
Seçeceğim.
Sunum için.
Seçeceğim.
Ümmühan fazla özgüven yapma bence. Daha önce birkaç yarışmacı da gördük, tabağı bitirmeye bak.
Biz gördük sonra alacaksınız yani.
Ya çok iyi bilenler çakabiliyor.
Üzülürüz yani.
Tamam şefim.
Valla 3 tane çıkardım ama inşallah.
Kaç?
3.
Şey bunun üstüne şöyle salçalı sos bir şeyler döksek azıcık <laughs> lezzetli.
Hayır, hiçbir artistliğe gerek yok. Biz
Olmadı, kötü.
içli köftenin renklerine bayıldım bu arada. Niye siyah?
Dalga geçiyorsun.
Esmer bulgurla yapmış şefim.
Benimki rengi tuttu şef.
Aa bu renk, aa Ümmühan'ınkiler de aynı renk. Bulgurla alakalı. Herkesinkinin rengi aynıymış.
Şükürler olsun.
Ay şef inşallah geçerim.
Son 1 dakika.
Valla ben tabağımı çıkardım şef artık. Olduğu kadar.
Daha sakin arkadaşlar.